Gümüşhane Tozluyum. 5 yaşından beri Erzincan'da büyümeyim. 70 yaşındayım.
70 yıllık dünya hayatında neler yaşadın? Geçmişler nasıldı?
Çok şeyler yaşadık teyzesi. Çok yoksulluklar gördük, çok çileler gördük. Çok eziyetler. Şimdiki gençler ne ki? Şimdiki gençler cennetlerin içindeler. Huzurlu içindeler. Akşama kadar elimizde çamaşırları yıkaydık. Ocakları yakıydık, çoluğumuzu çocuğumuzu banyo ettirdik. Leğenlerde çamaşır yıkaydık. Ekmek pişirirdik tandırlarda. Şimdi ne ki yavrum, şimdi geçime ne, gençlere ne ki? Şimdiki gençler dert çekmiyorlar. Kaynana kaynata derdi çekmiyorlar. Sobaları aşırı bu zaman olmuş. Bak ben felçliyim. Omurgamımdan ameliyatlıyım, yürüyemiyorum. Gene sobamı yakıyorum. Yani ihtiyacımı iyi kötü karşılıyorum. Eskiden at arabasına biniydik ki şehre gerek. Şimdi de ekmek bulamayanların kapısında taksi var.
Evet.
Öküz, affedersin, öküz arabasıyla şehre geliyorduk. Sırtımızda buğday fasulye taşıyorduk. Şimdi de yerimizden kalkamıyoruz.
Evet.
Gene hamdolsun, elhamdülillah. Binlerce şükürlerim olsun.
Kaç çocuk vardı?
8 tane de çocuk büyüttüm o yoksullukta.
Var.
4 oğlan, 4 kız. Hepsini aliyle, namusuyla gelin ettim, ev verdim. Hamdolsun Allah'ıma, elhamdülillah binlerce.
Şu anda tek kalıyorsun, eşinle birlikte kalıyorsun.
Eşimle beraber kalıyorum.
Eşinden razı mısın?
Çok razıyım.
Evet.
Eşim bulunmaz bir eş.
Maşallah.
55 senelik evliyim, ben onun bir tokatını yemedim.
55 senelik mutlu bir hayat, evlilik sürmüş.
Çok, çok.
Bunun sırrı ne?
Onun sırrı ondan benden.
Evet.
Ben o kızsa ben alttan alıyordum, ben kızsam o alttan alıyordu.
Evet.
Çok şükür hamdolsun ondan yani bir sıkıntım yok.
Evet.
Ama Allah'ım da beni böyle yaptı. Yani hamdolsun eşimden, dostumdan.
Ama gene eskinin şeyler olaydı, bu hastalık bende olmayaydı.
Olmalı.
Yoksulluk Allah'ın emri yavrum.
Evet.
Bir kuru ekmeğin olsun suya batır ye, elhamdülillah dersin.
Evet.
Ama sağlığın olmayınca dünya senin olsun yavrum. Muhtaç etmeyecek kadar Allah'ım Mevlam versin, herkese versin. Cümle Muhammed hasta kullarını, borçlu kullarını kurtarsın içinde de beni yavrum. Ya Hak ya Muhammed. Oo, gitti başım.
Evli olan gençlere ne tavsiye bulunursun? Yani evliliklerini sürdürebilmeleri için.
İşte hepsine diyorum. Sürdürmüyorlar yavrucuğum, şimdi ne varı bilirler, ne yoğu bilirler. Var da yok da Allah'ın emri. Getiriyor, taşıyorlar, getiriyorlar. Gene huzur yok. Huzur yok.
Evet.
Ama akıllarını başlarına toplasınlar. Gençlerimiz, erkek gençlerimiz olsun, bayan gençlerimiz olsun. Bizlerin canı yok mu? Yok muydu? Biz de bir gencidik.
Evet.
Biz de bir gencidik. Beylerinin kalplerini kırmasınlar, beylerinin sözlerinden çıkmasınlar. Büyüklerine kaynanası olsun, kaynatası olsun. Saygı göstersinler. Büyüklerden zarar gelmez. Yavrucuğum büyükler. Ben anneme 10 yıl baktım. O da yokluğun içinde baktım. 10 yıl kızıma baktım, 3 çocuğuyla. Kaynanam gelirdi, bilmezdim ki nedir, incitmezdim. Kayınbabamı incitmezdim. Allah'ıma çok şükür ki yaptım ben onları. Ama şimdiki gençlere de tavsiye ederim ki yani küçüklüklerini belli etsinler, saygı göstersinler, sevgi göstersinler. Eşiyle, dostuyla, herkese yani. Hele ki eşlerine.
Evet.
Hele ki eşlerine çok saygılı olsunlar, çok sevgili olsunlar. Bayan olsun, erkek olsun. Ne onu aldatsın ne de onu aldatsın.
Hı.
Çoluğuna, çocuğuna mutlu olsunlar yavrucuğum.
Peki günümüzde bolluk var. Siz
Bolluk, bak eskiden yokluk çoğudu ama huzur vardı, sağlık vardı, terbiye vardı, ar vardı.
evet.
Şimdi bir lokmacı 4-5 yaşında çocuğa bir laf diye 40 tane laf alıyorsun. Yani saygı yok, saygı yok. Keşke eskinin devirleri gene olsa.
Hı.
Ben onu isterim yani. Gaz, bir misafir, ağır misafir gelseydi, gaz ocağına pompalaya pompalaya bir kalıydık.
Evet.
Bir kalıydık ki çay demleyek, bir kahve pişirek. Şimdi ne ki yavrum, bir ceylan arabasıyla tık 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 o ev mi dem? Yarı gece kalkıydık 2'de ki çamaşır yıkayalım da sabahtan da tarlaya gidek.
Hı.
Çoluğumuzu çocuğumuzu affedersin banyo ettirek, üstlerini yıkayak, tarlaya gidek.
Evet.
Şimdi ne ki? Ama huzur yok. Gençlerimizde huzur yok. Saygı yok. Yok. Bolluk çok.
Bir de Ramazan bayramları önceden nasıldı?
Hayır, dur onları da anlatacağım.
Şimdi he, onu da anlatsan.
Anlat bakalım hadi.
Ramazan olurdu teyzem. Bir odaya bayanlar toplanırdı. Bir odaya erkekler toplanırdı. Bayanlar o bir şey yapardı, o bir şey yapardı. Hep toplanırdık. Mutluluğuyla yemeklerimizi yerdik. Çoluğumuz, çocuğumuz. Bayramlarda yaşlara giderdik, gençlere giderdik. Evimize gelirdiler. Yemekleri kurardık, sinirleri kurardık, yedirirdik. Şimdi iki tane zeytinyağından bir tane baklavayla kandırıyorlar.
Hı.
Eskinin mutluluğu yok. Yok. Büyük büyüke giderdik, küçük küçüke giderdik. Hepsini ziyaret ederdik. Teyzem, böyle hastalık da yoktu. Eskiden böyle yazına kışın bir farkı var mı sebzenin? Yok. Eskiden biz domatesleri samana gömerdik.
Hı.
Elmaları samana gömerdik. Karpuzları samana gömerdik. İkinci, üçüncü bu zamana kadar samanda yerdik. Mutluluk, sağlık vardı yavrum. Sağlık vardı. Şimdi her şey bol, huzur da yok, hiçbir şey de yok.
Evet.
Hiç açık, açık kimse yoktu. Böyle sevgili mevgili kimse yoktu eskiden. Eskiden köre verdiler, köre giderdik. Sana topara verdiler, topara ne de görürdük, ne de konuşuyorduk.
Hı.
Ama şimdi her şey serbest başını almış gidiyor. Allah iyi de devletimize zarar vermeye, milletimize zarar vermeye, herkese sağlık, mutluluklar vere. Mutluluk, mutluluk. İlkin sağlık, sonra da mutluluk teyzem.
Peki.